Erdem ile oyuna gelden hepinize merhabalar değerli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birbirinden güzel takipçilerimle birlikte PUBG Mobile'ın kütüphane modunda oynayacağız. 2vs2 yapacağız arkadaşlar. Umarım eğlenceli bir oyun olur. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. O zaman hemen oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, ekiplerimiz belli oldu. 2vs2'lik maça hazırsak başlayalım. Ekip burada mısınız?
Buradayız abi.
Tamamdır. Melih, direkt yanıma gel kardeşim. Direkt benim yanıma gel. Bak şimdi. Kardeşim acımak yok, tamam mı? Bunları bam bam bamlıyoruz. Bunlara sakın acımak yok. Hadi başlayalım güzel kardeşim. Direkt buradan gel. Güzel bir silahımız var.
Tamam.
Bakalım bunlar nerede şu an? Aa, gördüm. Şu an gayet güzeliz. Aman dikkat etmemiz lazım Melih. Aman dikkat et. Aman dikkat et, ölme. Bunlar nerede? Direkt göster kendini. Gördüm. Hadi be.
Canımı topluyorum.
Melih sakın ölme güzel kardeşim. Hemen geliyorum kardeşim yanına. Bunları direkt bombalıyoruz Melih kardeşim, tamam mı? Acımak yok bunlara. Tamam, direkt bir tanesi yerde, bir tanesi yerde. Sen yere git kanka.
Alperen'in canı az. Aa, buradan geldi abi, buradan geldi.
Nerede? Tamam, ben ortadaki bende.
Arkanızda.
Tam ortadaki bende, sen direkt aşağıdakine git istersen. Tamam, onu da aldım, onu da aldım. Hiç sıkıntı yok güzel kardeşim. Sen buradan mı geliyorsun güzel kardeşim? O zaman biz de buradan mı gelelim? Bakalım ne yapıyorsun.
Ben burada duruyorum abi.
Tamam, ben de direkt onları bir arkalıyorum güzel kardeşim.
Abi Alperen yere atladı. Geliyor sana doğru.
Atladı mı? Tamam, gelsin. Aldım, aldım onu. Onu aldım. O artık bir ölümsüz oldu artık.
Yukarıda.
Yukarıda mı? Direkt onu da alırım. Onu da aldım. Tamam, bunu da aldım güzel kardeşim.
Bir arkaladı.
Ya.
Bence de abi.
Allah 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 Allah. Ama o kadar da kötü oynamıyorlar ya. Bunlar da güzel oynuyorlar. Nerede? Ben direkt buradan görürsem mıhlarım. Vay, burası neymiş lan? Neredeler abi direkt onlar? Bana onlar bir yerini göstersin. Ben onlardan başka bir şey istemiyorum. Geliyorum, geliyorum. Beni onlar bir beklesin orada. Beni onlar orada bir beklesin.
Abi kırmızının canı az Baran'ın.
Lan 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 şarjör bitti. Lan şarjör bitti. Yoksa gayet güzel gidiyorduk da yapacak hiçbir şey yok. Melih kardeşim sende durumlar nasıl?
Güzel abi. Şu an Baran'la çatışıyorum.
Tamam çok güzel çok güzel.
Hallettim abi onu.
O nerede? Tamam direkt ben de oradan bulacağım onları direkt.
Abi benim yanımdalar. İkisini de hallettim.
Senin yanında Abi sen çok iyisin. Sen çok iyisin. Bekle hemen.
Yere atladı.
Yere mi atladı? Tamam o zaman biz de direkt yere atlayalım. Bakalım adamlar nerede? Lan lan lan.
Yukarı çıkmış.
Ya kurban olduklarım ne yapıyorsunuz siz orada be? Onlar sana aşağı deyince ben de direkt aşağıya atladım.
Hallettim abi.
Meğersem yukarıdalarmış kankam. Hemen geliyorum ya. Onlara bundan sonra acımak yok. Onlara acımak yok. Nerede abi direkt onlar?
Abi şuradan geliyor. Tam önünde.
Tamam bir tane aldım bir tane. Öbürküsü nerede? Öbürküsü nerede?
Onu da hallettim.
Abi sen çok iyisin ya.
Hallettim hallettim. Bir geliyor şuradan.
Tamamdır gördüm gördüm. Aa buradaydı daha demin. Lan sen nasıl yok oldun öyle?
Birisi tam önümde. Birisi tam önümde.
Tamamdır onu gördüm. Aldım. Onu ben aldım. Tamam artık onlar da bitti. Şimdi neredeler abi? Direkt onlar bana bir yerini söylesin. Ben onlardan başka bir şey istemiyorum.
Önümde abi.
Tamam.
Arkaladı ya.
Tamam onu da aldım güzel kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyoruz. Lan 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 lan. Lan şarjör bitti lan. Kurban olayım lan. Vurma lan. Abi 10 numara vurdum.
Oo.
Gördün mü Melih?
Gördüm gördüm abi.
Abi efsane bir vuruş yaptım ona.
Abi Alperen ortada, canı çok az.
Ya
Şarjörüm hallettim abi onu.
ben de direkt şarjörü falan temizliyordum ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra temizleme mezleme yok abi. Nerede o? Alperen göster kendini.
Bunlar oyun maçında biz yeneriz her türlü diyorlardı.
Ha ne oldu? Hani yeniyorlardı bunlar bizi? Bunlara biz maç vermezdik ya, yine yapacak bir şeyimiz yok. Yine yani
Hadi be ya.
lan lan lan.
Yere atladı.
Lan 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 yanıma kadar geldi be.
Aa, silah değişimi yaptım. Son anda vurdu.
Çok iyi vurdum be.
Aa, çok iyisin abi. Kar var Alperen'de.
Tamam tamam gördüm.
Arkalamaya çalışıyorum.
Tamam sen arkala, sen arkala. Tamam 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 gayet güzel.
Hallettim abi. AVM ile çok güzel sıktım. Pompalı var elimde şimdi.
Bunu da gayet aldım güzel kardeşim. Alperen neredesin?
Altta.
Oo bu ikimizin ortasına.
Oo, tek yemedi.
Bu ikimizin ortasında kaldı.
Tek yemedi.
Nerede o? Gel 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 gel. Sen nereye kaçıyorsun? Bak bak gördüm seni. Gördüm seni, sen nereye kaçıyorsun? Lan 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 o söyle.
Ah.
Al onu kardeşim direkt. Nerede o direkt?
Tamam.
Al al, yok yok al kardeşim yani ya. Bekle nerede o şimdi?
Arkalıyorum. Arkaladım abi.
Hadi be. Bak o da arkadaymış, o da arkadaymış.
Aa,
Dikkatli ol.
canı çok az. Hadi öl. Öldü.
Bir zahmet ölsün ya. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Bak şu anda öndeyiz ama bak.
Aşağıda aşağıda Baran aşağıda.
Bana aşağıda mı? Tamam dur bekle. O zaman büyük ihtimal buradan gelecek.
Aşağı. AVM'si var Alperen'in. Yumrukluyor. Abi hallettin onu. Şarjör değiştiriyorum.
Ya öldürmek de istemiyorum. Kurban oldum ya. Dur onu ben de. Hey, sen ne yapıyorsun oradan? Güzel takipçim benim be.
Hadi be ya.
Güzel oynuyorlar ya. O kadar da kötü oynamıyorlar. Ha sen ne ara lan ışınlandın mı lan buraya?
Abi canın çok az, sana bıraktım onu hadi. Aa, öldü. Bana sayıldı ki.
Hadi be. Olsun, gayet çok güzeldik. Gayet güzeldik. Yani hiç sıkıntı yok. Gayet güzeldik. Bakalım kim ne kadar kill almış. TSK Paşa 18 kill. Ben ise 16 kill. Terminator XA 11, Terminator XH 9 kill almış. Gayet güzel bir maç oldu arkadaşlar. İsterseniz hemen bir lobimize dönelim ve arkadaşlarımızı tebrik edelim. Melih kardeşim seni tebrik ediyorum güzel kardeşim.
Ben de seni tebrik ediyorum abi. Çok güzel oynadık.
Eyvallah güzel kardeşim. Bu ikimizin başarısı. Terminatorlar grubu sizi de tebrik ediyorum. Ellerinize sağlık güzel kardeşim.
Eyvallah. Eyvallah, sizin de elinize sağlık. Güzel oynadınız.
Eyvallah güzel kardeşim. Evet arkadaşlar, siz de oyunumuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. O zaman diğer oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.